Kolay gelsin. İyi misiniz?
Bunlar kendi emekleri bahçede. Aynı zamanda bitki tasarımı.
Bahçede yapıyorsunuz. Evet. Gayet güzel gözüküyor. Hoş bulduk.
Sağ olun. Bahçe.
Ceviz reçelimiz buyurun bahçe Osmaniye
Bahçe Mustafalı Köyü'nden.
Evet, kendi üreticimiz Pembe, Pembe Hanım, Pembe Hanım.
İlçe Tarım Müdürümüz.
Maşallah. Sayın Valim. Ve reçeli yani yeşilken.
Osmaniye'de yapan tek bir Sayın Valim, bahçede tüm üretilen ürünler şöyle bakalım isterseniz.
Kabak.
Evet, bütün yöresel ürünler. Nar ekşisi, incir reçeli, üzüm kurusu, yemiş kurusu, her şey var. Turşu.
Evet, hepsi. Elinize emeğinize sağlık.
Zaten Akdeniz'de hemen genelde aynı. Yöresel. Salamura. Tabii narenciye orada var, bizim narenciye yok. Muz var orada artık.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Adana, Hatay, Osmaniye, Gaziantep ve Kahramanmaraş'tan kadın kooperatiflerinin katıldığı Bahçe Ziraat Odası Başkanlığı ve Bahçe Kadın Kooperatifi tarafından düzenlenen on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadın Günü özel programı Üretim ve Lezzet Şenliği'ne hoş geldiniz.
on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü sebebiyle yapmış olduğumuz bu program kadın, tarım, üretim ve eğitim amaçlıdır. Umarım hepimiz gerçekten eğitime, kadına, gıdaya çok daha önem veririz. Çünkü karşımızda çok ciddi bir şekilde iklim krizi var. Öncelikle buna dikkat çekmek istiyorum. İyi eğlenceler diliyorum efendim.
Üretmek güzel şeydir. Hele hele de bayanlar üretiyorsa on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü olarak da kutlamamız bir belediye başkanı olarak ilçemizin bu anlamdaki bu faaliyetleri göstermesinden dolayı başta emeğe geçen Sayın Valimiz olmak üzere ilçe kaymakamımıza ve işin ana unsuru olan, öznesi olan Ziraat Odası Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Bahçe ilçemizde üretilen bütün ürünler gerçekten her biri ayrı lezzet, her biri ayrı tat. Başta emeği geçen Bahçe Ziraat Odası Başkanımıza, kaymakamımıza, belediye başkanımıza, ayrıca da ilimize diğer illerden gelen katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Hayırlı, uğurlu olmasını diliyor, hayırlı kazançlar diliyorum.